Ertan Bey, afiyet olsun. Abi oturabilir miyim? Ertan, bugün 29 Ekim. Normalde bayram biliyorsun. Personelin çift yevmiye alması gerekiyor. Ama bugün hiçbir gelip bu hakta benimle konuşmadı abi. Galiba unutmuşlar.
Hmm.
Ben de diyorum ki abi hazır unutmuşken bunlar. Vermeyelim abi. Zaten bilmiyorlar.
Unutmuşlar mıdır?
Unutmuşlar da abi. Ya da bilmiyorlar.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bugün 29 Ekim değil mi?
Evet. Evet abi.
Bütün kurumsal firmaların personellerinin hepsi izinli, dışarıdalar, eğleniyorlar, geziyorlar, tatil yapıyorlar falan. Ve yövmiyeleri çalışıyor, doğru mu?
Evet. Evet abi.
Senin personelin 29 Ekim olduğu halde, çalışmaması gerektiği halde harıl harıl çalışıyorsa sen bunların parasını kesme lüksünü kendine nerede görüyorsun?
Abi sonuçta zaten maaş veriyoruz abi.
Tamam güzel kardeşim, maaşı zaten çalıştığı için biliyorsun ama bugün ekstra izin günü. Bir şey söyleyeceğim, yöneticisin değil mi?
Evet abi.
Bak şimdi yönetici demek ne demek biliyor musun? Personelle işveren arasındaki teraziyi dengeleyen kişiye yönetici denir. Personeli üzüp patronu mutlu etmeye çalışan, yaranmaya çalışan kişiye de yalaka denir. Sen yalaka değilsin biliyorum.
Evet abi.
Ben seni yıllardan beri tanıyorum ama şu anki yapmış olduğun hareket çok yanlış bir hareket.
Evet.
Yapmaman lazım böyle. Alt üstü kaç personel var zaten? Ne ödeyeceksin? Ne vereceksin ki aylıklarından? Şey günlük.
Abi 78 bin lira.
Kaç?
78 bin lira.
<laughs> Aman. Aman. Hiçbir şey söyleme. Aferin sana oğlum. Git.
Abi hak hukuk.
Çaktı. Boş ver hakkı. Çaktım, çaktım, çaktım.
Tamam abi.
Aferin sana. Adamsın lan. Eksi, artı 5 yaz kendine.
Tamam abi.